Ne aç? Oo, ne diyorsun lan? Sen ne diyorsun? Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Need for Speed Heat'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Ena abisinin arabasını perte çıkartmıştı. Şimdi ona yardım etmek için Ena'nın abisiyle buluşuyoruz. Ve gerekli parçalar almamız lazım. Hemen şuradan hızlı bir şekilde görevimize geçelim. Lan dayı ne haber? Polisler de bize sabah hiç takışmıyor ha. Sadece akşam yarışlarında bizim ensemizde sürekli. Neyse şu elemanın yanına bir geldik. Dayı bayağı kızmıştı. Arabayı pert etti diye bir araları tartıştı. Araları biraz açıldı Ena'yla. Dur bakayım şuraya bir gelelim. Oğlum hayırdır la? Ay bu ne yarışı la? Offroad yarışı mı? Neyse bakalım şu arabayla bir deneyelim bizim Porsche ile. O zaman bizim bir offroad aracı almamız lazım ya. Neyse o bize araç verdi la. Güzel.
Lucas spoke to you about a grill for a classic Camaro.
Lucas.
I told him he's been out the game too long. And I'm selective about who I do business with. No way I can change your mind? Sure. Gotta beat me first.
Ne oğlum seni var ha. Seni pert ederim biliyor musun? Gel bakayım sen. Önce beni yenmelisin falan dedi. Gel bakayım şimdi senin aklını bir alayım ben. Subaru var la bizde. Hadi be kardeşim şu yarışı başlatın. Go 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 go. Bas oğlum.
Let's hope you got more to offer than that washed-up mechanic.
Oğlum bizim harbiden de bir tane offroad için araç almamız lazım. Ne oldu he? Bak bakayım şu an birinci kime? Kim önde? Oğlum bu araba da bayağı yavaş la. Hoppa. Oğlum bu arabayı bize mi verdiniz lan? Bize mi tahsil ettiniz yoksa? Yoksa kendimizi alırız kardeşim biz. Ayıp ettiniz. Bas abi şu Lucas'ın gözüne girelim.
That lead won't last long.
<laughs> Aynen kardeşim. Neredesin bakayım sen? Neredesin? Neredesin Atto? Bas abi. Oğlum toprak zeminde sürmek daha zevkli la. Kaç tur? Oo, 3 tur mu bu yarış? Bayağı uzun tutmuşsunuz be yarışı kardeşim. Yarışın birincisi belli zaten. Niye bu kadar uzattınız? Bas abi. Hoppa. Güzel. Buradan bir dönüş alalım. Oy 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 oy.
I'm just playing cat and mouse.
Ben sadece kedi fare oynuyorum. Ha, aynen kardeşim. Aynen bak bakayım. Neredesin ya? Ben seni harita... Aa, görüyorum seni. Neyse. Hadi bakalım dediklerini yapabilecek misin? Bas abi. Oğlum bu ağaçtı. Ne biçim ağaç? Bas nitroya.
Ne oldu lan kedi, ne oldu? Hani biz fareydik. Kedi ne oldu? Neredesin? Hadi son tura girdik. Neredesin ya? Neredesin?
I guess luck's on your side today.
Abi. <laughs> Son tura girince mi oldu şimdi bu laf? He? Şans senden yana. İki turdan beri neredeydin? Benden yana değil miydi şans? Oğlum adamlara tur bindiriyorum lan. Bas abi. Hop. Aklıma şey geldi arkadaşlar ya. Eskiler bilir.
Watch it.
Blur vardı. Blur. PlayStation kafeye gidip az oynamazdık Blur'u ya. Aklıma bir anda böyle oynayınca Blur geldi.
Nice driving. Guess you'll be wanting that grill now.
Kardeşim arabayı da bir zahmet sen yıkatırsın yani. Hani kedinin fareyle oynayacağı gibi de oynayacaktın ya. Ne oldu? Hadi kardeşim. Adamın adı Kertenkele la, sonuncu olanın. Hey dostum.
Wait, what the hell?
Bu kim lan?
It's not his fault. I told him to leave.
You what? Why?
Like the man said, I'm selective about who I do business with.
And you are?
Businessman desen.
The person you were really trying to impress. Your grill is on its way to Rivera's garage.
Who told you I was staying there?
That app on your phone isn't just a cop scanner. Well, not for me anyway.
Hayırdır oğlum, beni de takip ediyorsunuz ha?
You hacked it?
I made it. I'll find you when I need you.
Ablama bak, rejon kesti ya. Ben ihtiyacım olduğu zaman seni bulurum. Güzel. Oğlum bizim araba da burada var ya, hiç gitmiyor ya. Şimdi arkadaşlar ne yapalım biliyor musun? Hemen şuraya geçelim. Nerede la bizim bu dayı? Bunun yanına hızlı seyahat yapamıyoruz mu ya? Şurada bizim garaj maraj bir şey yok mu? Tamam, şuraya hızlı bir seyahat yapalım. O... Şimdi arkadaşlar Lucas için görevimizi yaptık. Şimdi şu dayının yanına gidelim. O dayıda genelde drift yarışlarımız oluyor. Bakalım ne verecek bize. Onu görelim. İşaretlese miydim ya? Neyse işaretleriz sonra. Biz yolu buluruz ya. Kardeşim bunlar bizim sokaklar. Plum City bizim. Hoppa. Abi araba şöyle kayıyor ya. Sanki var ya. Çok tatlı bir şeyler oluyor içinde. <laughs> Bas abi. Babuş sen bu kadar uzakta mıydın ya? Uf. Kardeşim BMW'yi pert ettik.
Bir de şunu işaretledim ya, yolu <laughs> neredeyse bulamayacaktım. Evet, dayının yanına geldik. Şimdi aracımızı değiştirelim. Bu genelde drift üzerinde yarışlar verdiği için bize. Dur dur dur. Hemen aracı bizim Mazda'yı alalım ya. Mazda'yı ödedim. Nereden bizim Mazda?
I got.
If I win,
You get to say you beat the best drifter in the city. Hell, if that happens, I might even throw in a prize.
Kaç? 140 mı yapmamızı istiyorsun? Yapalım baba. Oğlum Porsche'yi falan kullanınca Mazda bayağı bir şey geldi la bana. Abi bizim düzeltmemiz lazım. Bu ne ya? Çok kötü başladık la. Bu ne?
Keep it going if you want to win.
Hop. Al abi gözün görsün.
Flawless.
Kusursuz tabi.
This is too good.
Bu çok iyi. Dayı bizi böyle bir öv kardeşim ya. Bas lan Mazda, Mazda hiç mi gitmiyorsun lan sen?
I'm trying to figure out how that was even possible.
Boşu bırak kardeşim, boşu bırak. Al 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 al. Dayı korktu la. Hemen kornaya basıyor. Oy.
Not forgetting that one anytime soon.
Yaparız ya. 140 az bizim için. Şuradan şöyle bir dön baba.
That's a start.
Hadi be oğlum hadi. Hadi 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 hadi.
Drifting at its finest.
Çok iyi gidiyoruz.
Must be really tough being so good all the time.
Aynen kardeşim. Zirvede olmak her zaman sıkıntıdır. Sürekli peşinden.
Onlar arkadan avlarlar var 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 var. Dedim ki her şey bende var.
Great steering.
Of. Hayır, orada biraz çatlattık.
Buradan biraz hız almamız lazım. Ya dayı birkaç la. Ne diyorsun ya? Kılı kılına mı yapacağız?
Gotta keep that focus.
Hemen iki bir şey yapamadık ama odaklanmaya çalış diyor ya.
This just got even more exciting.
Aynen. Bir siz eksiktiniz ya. Bir siz eksiktiniz.
I was wondering if they were gonna show.
Bir gelin kardeşim. Bir gidin be kardeşim. Bir gelin bir gidin.
I got a suspect here begging for a shakedown. Let's get him.
Chase in progress. I want this driver taken out.
Go big or go home.
Go baby. Araba kay lan.
Keep that back out.
Lan polis dayı bizi bir bırak. Sal bizi be. Sana drift atmayı öğretirim. Gel gel polis.
How's this not even close?
Oha.
Soften them up a bit. We could really use some more manpower, not to mention horsepower.
Dayı öküz gibi vurdun lan bize.
Hang in there.
Bas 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 bas.
Fresh patrol units are on their way.
Suspect's no longer in sight, Control.
That wasn't even a contest.
Oh polisten de kaçtık lan. Neyse gerek duymamış arkadaşlar. Ben biraz abartmışım. Lan dayı.
No shame in losing to a better driver.
You sure about that?
I'm trying to be gracious here. Seriously. Didn't think driving could ever match what I had on the slopes. You showed me otherwise. Hope we can do it again sometime.
İnşallah kardeşim, neden olmasın.
Pick the track. I'll be there.
I might just do that. By the way, you got something waiting with Lucas.
Oo ne vereceksin lan?
I think you'll like it.
Hadi be görüşürüz kardeşim. Bunda da Mazda var. Ne verdi la bize bu dayı? Parça verdi de. Şöyle bir şey yapalım. Şuradan garaja yakınız. Bir garaja gidelim. Bir geceyi sonlandıralım bakalım ne olacak. Bu Mazda da var ya. Ay. Porsche'den sonra Mazda sürmek çok ağır kaldı bana. Ama drift atması çok güzel. Lucas'a parça verdi bu dayı da. Lucas'ın aracı için iyi parçalar toplamamız lazım. Tamam geldim. Garaja geldim. Bir girelim garaja. Gece bitti kardeşim.
Some nights it's just about getting out there and doing the hard work.
Tamam, atla bunları. Ne açıldı? Oo, ne diyorsun lan? Sen ne diyorsun?
Hey, that crew arrived. Sounds like you had a successful trip.
Oğlum, yılların Need for Speed'indeki Nissan.
Thanks.
Hemen abi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Hemen gündüze geç. Abi bize verdi mi direkt acaba? Yoksa açıldı, biz bunu satamamamız lazım. Abi ben şu an çok heyecanlandım. Bakacağım.
Allah vallahi çok sevindim. Vallahi çok sevindim. Vallahi. Allah çok heyecanlıyım. Tamam, yemin ediyorum. Heyecanlanma. Allah çok heyecanlandım lan vallahi çok heyecanlandım yeminle.
Şimdi tekrar bir garaja gireyim.
Fix the last dent on the Camaro, I find another.
Abicim bir sus, bir dur, bir dur. Of of. Ver abi ver. Abi buna motor. Swap motor atabiliyor muyuz? Abi çok para istiyorsun be dayı. Pro var. Dur lan şunu bir. Gerçi bunda hiçbir şey yapamayız büyük ihtimalle. Bakayım. Abi sen ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Bu nedir?
It's time we met again. I've got a proposal that benefits both of us. I'll be waiting.
Hayda. Hayda. Yeni ablamız da açıldı. Güzel hikaye anlamında. O da ablamız dedi ben seni bulurum istediğim zaman dedi. Tamam. Abi sen şaka mısın ya? Ha? Şaka mısın ya? Drift kralı oğlum bu. Ha? Abi çok güzel ya. Şu garaja gidip bakacağım buna. Arkadaşlar garaja gidip şu araca bakacağım. Modifiye edemiyoruz zaten büyük ihtimal, öyle düşünüyorum. Acaba lastik ya da jant bir şey yapma şansımız var mı ya? Ona bakalım bir. Evet arkadaşlar, tahmin ettiğim gibi araca hiçbir şey <laughs> yapamıyoruz maalesef. Keşke yapabilseydik. Bir parça falan, yani değişim falan bir şey yapabilseydik. Yaptırmıyor oyun kendisi. Oyunun verdiği araç olduğu için. Şuradan sadece yapabildiğimiz motor kısmını güçlendirebiliyoruz. Muhtemelen 361 swap'lık motor var. Bunu atabilirim diye düşünüyorum. Bakayım. Aynen bunu yapabiliriz. Bir sonraki bölümde yapıyoruz. Abi bu efsanevi araç ya. Dur bakayım şöyle dışarı alalım bunu. Hayda hayda. Abi bu araba bir efsane ya. Bakayım şöyle. Harbiden bu araba efsane.
Peki şöyle egzozunu falan bir şey yapabilseydik ya. Biraz daha gürültü çatar batar olsa güzel olurdu. Neyse arkadaşlar, oyun çok güzel gidiyor ya. Ben çok hoşuma gitti. Bu arabayı da kazandık. Güzel oldu. Bir sonraki bölümde görüşüyoruz. Şu yeni ablamızın yanına gidiyoruz. Oradan da Ena'nın yanına gideceğiz. Bakalım nasıl devam edeceğiz. Takipte kalın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Destek olsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın.